Merhaba arkadaşlar, yeni seriyle karşınızdayım. Evet, Max Payne üç. Evet arkadaşlar, e, yeni bir video çekmeye başladım Max Payne üç. Seri olarak gelecektir. Bölüm bölüm aktaracağım arkadaşlar size. E, oyun Rockstar Games'in yapımı. Çok güzel bir oyun. Sizlere bu oyunu tanıtmak istedim, yani oynamak istedim. E, pek bir şey söylemeden hemen başlamak istiyorum arkadaşlar oyuna. Evet, hemen başlayalım, yeni bir oyun açalım. Kolay olsun. Neydi şimdi? Evet, kolay olmasını istedim. Evet, böyle başlıyor. Gördüğünüz gibi.
This place is great, really comfortable.
Burası Max'in evi arkadaşlar.
I'm just gonna get settled in.
Evet, böyle devam ediyor.
Time to move on, get on with my life.
Şu
Yes, absolutely.
animasyonu falan geçsek iyi olur ya böyle. Evet arkadaşlar, burada oyunu tanıtıyor böyle gördüğünüz gibi. Bu Max'in psikolojik sorunları var arkadaşlar, böyle eski anılarını hatırlıyor falan falan filan. Öyle yani.
No, like I said, it was a long time ago.
Gördüğünüz gibi böyle eski anılara dair bir fotoğraf çıkarıyor ve bazı şeyleri hatırlıyor.
Let it go. Seriously.
Çıkıyor falan, gidiyor bir yere böyle. Adamın ne yaptığı belli.
Definitely more my style than Panama, or Hoboken, I guess. No, if I'm honest, I just got kind of bored of boozing. I mean, once in a while, but not all the time.
Bu arada arkadaşlar oyun dinamikleri çok güzel. Böyle ikiye göre, Max Payne ikiye göre daha güzel yapmışlar.
You're right. It wasn't doing me any favors.
Bunu beğendim. Diğer bölümlerde bu dinamiklerin nasıl olduğunu göreceğiz zaten.
Maybe I had lost my self-respect, but it's back.
Şu sesi de indirsem daha güzel olacak.
I'm excited. Really.
Çünkü sesim pek gitmiyor.
I really needed a new start.
O yüzden bağırmak zorunda kalıyorum.
I think you're right. I think I am gonna like it here. It certainly... It certainly ain't New Jersey. It's my new life, just like you said.
Gördüğünüz gibi Max Payne'in değişmeyen kıyafeti. Her seride aynı kıyafet. Buna da bir el at, atsalar daha güzel olacakmış.
Bu arada arkadaşlar sesi pek gitmiyor olabilir. Bu yüzden oyun başında sesi tamamen duyacak. Daha net gelecektir sesim.
Listen, if you think I can still do a
Bu da gördüğünüz gibi üçüncü bölümden bir kare. Yani kareden bir alıntı. Burada devam ediyoruz üçüncü bölüme. Ya adam geliyor falan yardım ediyor. Anlatmayayım ben size. Diğer videomda göstereceğim zaten.
job, what have I got to lose? Apart from the weight. Very funny. Ha ha. Yes, that is a fake laugh, you jerk.
Gördüğünüz gibi psikolojik sorunlar olan bir adam. Böyle. Allah yardımcın olsun kardeşim. Herhalde anne ve babasını kaybetmiş. Aynı mezara koymuşlar. Mitchell Rose. Evet öyle herhalde. Adam efkar. Adam özlem çekiyor herhalde ailesinden. Bu arada soyadı Payne. Bilmeyen olursa zaten orada yazıyor. Max Payne adı zaten. Evet devam edelim. Hadi be başlayamadım bir. Hadi. Menüye gel menüye menüye. Hadi başlayacağım. Hadi oyuna başlayacağım.
I don't know what the fuck that was. Let's go.
Things had gone from fine to fucked up in about a second, and now there were two idiots at the wheel.
Evet gördüğünüz gibi otele geldik, hemen başladık. Çünkü animasyon animasyon bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden hemen başlamak istedim.
Clear.
Ben size anlatayım olayı arkadaşlar. Buradaki bir adam var. O adamı kaçırıyorlar böyle maske, kar maskeli adamlar. Biz o adamı kurtarmak için adamların peşine düşüyoruz. Şimdi onların adamları öldürmek için aşağı doğru ineceğiz. O kardeşimiz de bize yardım edecek. Bilmiyorum ne yardım edecek. Hemen başlayalım.
Got this floor?
Sure.
All right, look after yourself, bro. Stay safe.
It wasn't my own safety I was concerned about, trophy wife or not. I'd said
Evet gördüğünüz gibi ileride adamlar var. Evet, şu an önümüzde yok ama çıkacak.
I would protect the girl.
Gördüğünüz gibi çıktı.
Burası. Evet arkadaşlar. Ben direkt sesi indireyim. Evet. Böyle daha rahat duyabilirsiniz beni. Burası arkadaşlar Brezilya Sao Paulo. Gördüğünüz böyle yapınca e, slow oluyor, yani yavaşlıyor oyun. Bu da oyunun bir parçası, daha güzel olmuş. Gördüğünüz gibi böyle slow yapıp kafadan vurabilirsiniz. Çok süper. Bir de atlama özelliği var, böyle atlıyorsun, tak tak böyle vuruyorsun adamı, çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, Max Payne ikide böyle duvara doğru atlayınca böyle olmuyor. Gördüğünüz gibi dinamiği çok güzel. ikide devam ediyor böyle uçmaya. Burada bir, evet, burada kadını falan sıkıyor Ozan'ı, biz de şimdi göreceksiniz zaten ne yaptığını. Biz de atlayacağız şimdi adamı öldürmek için. Gördüğünüz gibi bak, o adamı kafadan vuruyoruz. Tak. Tek kurşunla adam ölüyor. Zaten kafadan vurunca ölüyor. Neyse, karıyı kurtardık. Şimdi kardeşimiz gelecek. Kardeş dediğim adam gelecek. Bak amuk puştuna bak. Bak diyor ki elini ver diyor. Kaldır nereden elini diyor. Yok diyor. Bizim Max de yok. İyisi yok. İyisini yaptı. Silah kurusu falan filan. Şimdi bir adam var. E, bu, bu kadının eşi yani e, adamı onu kaçırmışlar. Biz de onu öldüreceğiz. İşte öldüreceğiz yani, onu kurtaracağız. E, otoparkta herhalde arabalara binmiş götürüyorlar. Biz de götürmeden adamı kurtaracağız. Zaten göreceksiniz şimdi nasıl kurtaracağımızı. Evet, hemen başlayalım. Evet. Güvenliği öldürmüşler başlamış. Ulan güvenlikler bir bok yaptığınız yok. Oynama lan bir yerinde. Yerindedir oğlum. Yanına gideceğim. Aha. Yes. Geldi. Şu kuşu da öldürmeyeceğim. Onu yumrukla öldüreceğim. Oha, kırdım onu. Hayır, eğil. Şu puştu yumrukla öldüreceğim. Bakın, bakın şimdi nasıl öldürüyorum. Hop, tak. Bum bum. Ama abi dinamikleri çok güzel ya. Gerçekten bayağı güzel yapmışlar. Nice.
Arkadaşlar şu çocuğa bakın. Eline almış mı ya? Silahı. Aynı çocuğa benziyor. Şu ayaklara bakın. Bence çocuk değil adam. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Gördüğünüz gibi yaralandık ama hiçbir şey olmadı. Sapsağlam ayaktayız. Bu da Allah'ın kudreti işte. Bak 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 şimdi alan ne oluyor? dört beş tane adam yolluyor buraya. İyi günler. Sen öyle bana korun. Şu silahı alayım. Evet, daha güzel. Tamam, iyileştirdik. Tam kuş. Oyun grafikleri harika bir şey arkadaşlar. Bilsene lan gör. Bu çocuğu. Ananı sikeyim. Ha? Öldüm değil mi? Öldüm. Oha öldük. Ben ölüyorum diye çok korktum ya. Vallahi korktum. Birinci bölümde ölüyoruz. Bir de kolay. <laughs> Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Kuşlar yukarıda. Şurada onun fotoğrafı var ya. Evet, göstereyim size. Şu gördüğünüz kadın, şu adam, kaçırılan olan adam, o yanındaki de kızı. Ee, diğer az önceki kurtardığımız kadın ise onun eşi. Ailece bunları kaçırıyorlar yani. Ee, diğer bölümde kızını kaçırıyorlar. Kızı kurtarıyoruz. Evet. Kime ateş ediyorsun ya? Bak şeyin arkasına alıyorum o kadar. Evet. İlgili. Yok. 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 Sakın. Öleceğiz zannediyorum. Bu çocuğu dur, daha birinci bölümde ölmek istemiyorum. Şimdi e, arabayı durdurmak için arkadaşlar tekrar ateş edeceğiz. Bu kadar basit. Evet. Nerede? Hı, burada. Tekerle sıkıyoruz, bu kadar. Çarpıyor, duruyor. Hop. Böyle kafaya doğru ateş edince böyle bir duraklıyor. Size doğru bakıyor kamera. O güzel oldu. Daha güzel olmuş. Evet, kapıyı açıyoruz. Bak. Oğlum düzgün aç lan kapıyı şerefsiz. Sana yardım ediyoruz. Senin yaptığın şey var. İyi günler. Bu adam da bayağı zengin.
Bu yüzden önemli bir insan. Ona yardım etmek zorundaydı. Gördüğünüz gibi özel güvenlik geldi. Özel güvenlik ne? Evet. İşte Brezilya'da ne deniyorsa artık. Gördüğünüz gibi donanımda geliyor. Bu da otelin güvenliği. Amına koyayım anca mı aklınız? Aklınız anca mı geldi amına koyayım? Burada bir sürü insan ölüyor lan. Gavur piç. Orada bir sürü insan ölürken sen orada ne bakıyordun? Ha? Ayağını uzatıp orada oturuyordun. Yeminle gördüm. Gördüm seni. Piç. Şu tipe bak. Tipsiz hıyar piç. Bu da bizim kardeşimiz. Olay bitti anca geldi yanımıza. Hayır sen de soruyorum aynısını. Yukarıda ne bakıyordun? Orada sana silahımı verdim. Sonra senin silahını aldım. Sonra ne yaptın? Oturdum amına koyayım. Ha? Ya bırak konuşmayı ya. Bırak günü ben kurtardım. Senin yardımın dokunmadı piç. Yürü düş önüme. Neyse arkadaşlar. Yani adamı kurtardık. Yani günü kurtardık kısacası. Ee, arkadaşlar ben videoları size bölüm bölüm çekeceğim yani. Bu yüzden her bölüm bir ayrı video olacak. Seriler devam edecektir. Lütfen beğenmeyi unutmayın ve abone olun. Sizden tek isteğim bu. Yakında daha güzel ve yeni serilerle karşınızda olacağım. Yani beni izlemeyi ihmal etmeyin yani. Güzel videolar çekiyoruz. Neyse, herhalde birinci bölüm bitmek üzere. Bu arada arkadaşlar her, her gün video çekemiyorum çünkü zamanım olmuyor. Dersler şudur budur. İşte yarı tatildeyiz. Belki bu aralar bayağı bir çekebilirim sabahları. Evet arkadaşlar ikinci bölüme geliyor. Ben burada kapatıyorum arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Ee, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Desteğinizi bekliyoruz.